Beraber olduğum insan ilk başta tabii bilmiyordu. Sonradan ona anlattım bunu, söyledim dedim. Böyle bir nay nay durumumuz var.
Çok iyi ya.
Evet.
Çok iyi. Ne dedi?
Hala öyle. Şaşırdı tabii, önce bir hoşuna gitti. Sonra bir böyle bir merakla baktı. Sonra ver bir koklayayım dedi. Allah Allah, ben o kokuyu alamıyorum dedim.
Abi.
Kimse alamaz onu, bir tek ben aldım. Ben bırakamadım abi, bilmiyorum. Yani onsuz uyuyamıyorum. Mesela gidelim bir yere. Sen beni tatile çağır. Benim onu mutlaka çantaya koyma. Çantaya koymadım. Yok ya, ben uyuyamam.
Kırmızı kamyona geleyim.
Çok polisiye bir iş olan, aynı zamanda çok tatlı ufak komedisi de olan, su gibi akıyor senaryo ve herkese hitap edebiliyor. İnsanlardan o kadar güzel tepkiler, olumlu tepkiler alıyorum ki ben şu an sokağa çıktığım zaman herkes bana bir kardeş, bir evlat, evin çocuğu muamelesi yapıyor. Ve bunu parayla değil dünyaya versen alamazsın yani.
Çok iyi ya.
Sen desen ki gel seni kebaba götüreyim, hayatta seninle gelmem. Biliyorum ki bana berbat bir kebap yedireceksin. Ama ben seni götüreyim desem gözün kapalı gelmen lazım.
Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Bugün çok ağır bir konuğumuz var. Görkem Sevindik bizimle birlikte.
Estağfurullah.
Ayağına sağlık şimdiden.
Ne demek, ne demek.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok seve seve geldim. Duydum senin adını, uça uça geldim.
Çok teşekkür ederim. Abi yani bildiğim senin hikayesi çok geride kaldı aslında. Kurtlar Vadisi'nden tanıyoruz Pusat diye ama sonraki Ramos'u, sözü, şimdi gelecek sürpriz, geleceğiz ona. Böyle hayatımızda sokağa da bakıyorum aslında hiç benim tanıdığım yerden tanımıyorlar seni. Hani Ramo'da, Söz'de falan çok daha pik yapmışsın. Böyle senden başlangıçta şöyle bir şey rica edeceğim. Süreci geriye dönüp bir bak, böyle oturdun, rahat bir koltuğa tuttuk seni.
Evet, koltuğun çok rahat.
Görkem Sevindik süreci, kariyer sürecinin bugüne gelinen noktasını nasıl değerlendiriyor?
Yani nasıl değerlendiriyorum? Önce gerçekten çok ciddi bir çalışma var bu kariyerin buralara gelebilmesinde, oluşabilmesinde. Ve çok ciddi bir şans olduğunu, doğru insanlarla doğru zamanlarda karşılaştığımı düşünüyorum. İlk başta Kurtlar Vadisi'ne başladığımda bana çok yardımcı olan Erdem Ergüney vardı. Şu an hatta kendisi menajerliğimi yapıyor. Bana o zamanlar çok destek oldu. Birçok insan ilk defa kamera karşısına geçtiği zaman mutlaka eksikleri olur. Mutlaka heyecan yapar. İstediği kadar eğitim alsın ama hodri meydan derler ya, orası bir farklı oluyor çünkü. Orada benim çok gelişmemi sağlayan, çok bana yardımcı olan Erdem abi çok destek oldu ve onunla beraber biz bir çalışma temposuna girdik. Sonra Kurtlar Vadisi'nde böyle güzel bir yol kat etmeye başladık. Ve 5 sezon oynadım orada, 200 bölüm.
Üf.
Büyük o dönemlerde o yaşlarda herhalde 200 bölüm oynayan ender insanlardan biriydim. Bu da tamamen dediğim gibi şans. Biraz da azimimiz vardı. Biraz da destek aldık Erdem abiden. Akabinde o iş bittikten sonra ben tabii biraz mutluydum çünkü uzun bir süre o işte yer aldım. Herhalde dedim bu saatten sonra çok güzel işler gelecek. Çünkü orada önemli bir karakter oynadım ben. Güzel de bir kitle yakaladık. Yakalamamın amacı da zaten oynamış olduğum karakterin aslı olan Çakır'ın oğlu yani. Çakır'ın ciddi bir hayran kitlesi vardı. Ben oğlunu oynadığım için en büyük avantajım, ben 1-0 önde başladım çünkü onun hayran kitlesini ben otomatikman arkama aldım. Yani öyle çok büyük bir avantajla başladığım için 5. sezon bittikten sonra ben çok güzel işler geleceğine inanıyordum zaten. Çok da inancım kuvvetliydi. Kendime de inanıyordum, Erdem abiye de inanıyordum. Her şeyin güzel olacağına bir kere çok inanan bir adamdım. Uzun bir süre bir iş gelmedi.
Yani daha doğrusu geldi ama bizi çok tatmin edici şeyler olmadı. O yüzden biraz daha bekleme sürecimiz oldu. Bir 7 ay 8 ay kadar. Sonra Söz diye bir iş geldi. Askeri bir iş. Çok güzel bir projeye imza atıldı. O projede yer almak çok gurur verici bir durum. O projede bana çok şey kattı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Akabinde zaten Ramo diye bir iş oldu. Ramo da çok güzel bir işti. Senaryosu çok kuvvetli bir işti. Ekibi çok güzel bir işti. Orada serüvenimiz biraz kısa sürdü. Ama her şeyde hayır olduğunu düşünüyorum. Şimdi yeni bir işe başladık biliyorsun. Bu işten de çok umutluyum yani. Çok uzun soluklu olacağına inanıyorum.
Satır aralarında şunu yakaladım. Yani atıyorum proje geldiğinde sırf iş olsun diye kabul etmeyip belki de risk alıp bekleyip nokta atışı yapmak, tercihler çok önemli ya sizde.
Evet. Evet, yani şöyle, bence bunu herkes yapmalı. Biraz da tabii bu riski almak lazım. Daha önce ben bunu birkaç yerde söyledim. Bazı insanlar gerçekten meşhur olmak istiyor. Bazı insanlar gerçekten bu işi yapmak istiyor. Ben bu işi yapmak, gerçekten yapmak isteyen taraftayım. O yüzden hep bir güzel iş bekledim. Hep böyle bir inanacağım iş bekledim. Zaten senaryoyu okuduğun zaman ve belli başlı zaten çok güçlü firmalar var. O firmalardan bir iş geldiğinde, bir senaryo geldiğinde okuduğunda zaten ona ısınıyorsan, evet burada ben varım diyebiliyorsan, buradan ben bir şeyler yapabilirim, kendimi gösterebilirim, yazılan karaktere ben bir şeyler katabilirim kendimden ve bu benim önümü açar diyebiliyorsan zaten o işi kabul ediyorsun.
Benim için her zaman bir merak oluyor ve aslında oturduğumda, buluştuğumda karşımdaki kişiyi önceden izlemişsem, tanıyorsam da ya da tanımıyorsam da o an, tanışma anı ve şu anki atmosfer bende bazen soruları şekillendiriyor. Başrol alıyorum karşı bir oyuncu alıyorum. İyi bir oyuncu, tanınan, çok iyi projelerde yer almış. Ama bu şey çok belli ediyor rengini. Yani işte oyunculuğu starlaşmak için ya da o araç için kullanmak mı yoksa ana gaye bu böyle bir şey var bunu icra edeceğim ben falan. Hiç öteki tarafta değilsin gibi geldi bana ya.
Ya evet, hiç değilim.
Bilmiyorum belki öyle, ben şu hiç o tarafta değilsin.
Yani şimdi ben bir 2009'dan beri oynuyorum. Bu işi yapmaya çalışıyorum.
Bayağı da olmuş bu arada yani.
Yani 10-11 sene oldu ama Allah'a şükür hiç kaptırmadık kendimizi.
Nasıl oldu? Nasıl oldu yani?
Kapılmadık yani.
Ben yukarıdan beri şimdi geldin muhabbet ettik falan, baktım çünkü bu işin içindeyiz ve görüyoruz.
Nasıl oldu?
Aman işte şu olmasın böyle olsun şey getir fondöten nerede
Yok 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 yok. Yok asla. O biraz tamamen karakterle alakalı, biraz fıtratınla alakalı. Biz Adana'da çok güzel bir ailede büyüdük. Yani eşimiz, dostumuz, annemiz, babamız, akrabalarımız, arkadaşlarımız hep bir kültürde büyüttüler bizi. Büyüklere saygı, küçüklere sevgi. Her zaman büyüdükçe küçülmen lazım.
Aldım o geleneği diyorsun.
O geleneği aldım, evet.
Saat.
O geleneği aldığım için ve kanıma yerleştiği için, damarlarıma kadar girdiği için zaten istesem de ben şımarık insan olamam veya egolu bir adam olamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Olamazsın ya.
Zaten bunu yapamam, bana yakışmaz. Yani bir acayip durur bende. Ben de bunu kendime yakıştıramam. Dışarıdaki insanlar da beni zaten dışlar yani. Olduğum gibi.
Çok iyi komedi çıkar senden bu arada.
Komedimiz evet. Komedimiz biraz güçlü.
Var mı?
O yönümüz biraz bir çıtır var.
Çok var. Ama hep şey gördük.
Var.
Bıçkın karakterlerle gördük.
Bıçkın gördük, o yönümüz de var. Bizde yok yok baba.
Bayağı var ya.
Mesela bazen şey yapıyorum çünkü o tarz tek bir tip rolde kanalize olan ve onu gösteren insanların aykırılığını kabul etmemiz biraz zor olabilir veya hani o nasıl yapar acaba diye sorduğum çok olmuştur.
Evet. Evet. Ya şöyle, sen bu da senin eksikliğin olsun.
Sen de çok cuk oturur.
Sen sözü izlememişsin.
Evet.
Önemli değil. <laughs> Sözde çok çok güzel bir işti dememin sebebi bana çok şey kattı.
Var mıydı?
Şöyle, Sözde Keşanlı diye bir karakter oynadım ben ve karakterin gerçekten bir komedisi vardı, bir dramı vardı.
Evet. Ben fotoğraflara aldandım hep keleşli şeyli falan kamuflaj.
Bir savaş esnasında bir öfkesi olan bir adam vardı, bir bayrak tutkusu vardı. Aslında böyle orada 2-3 karakteri bir anda oynama imkanı buldum. Ve senaristimiz de sağ olsun o zamanlar çok güzel yazdı bunu. Ben de biraz iyi değerlendirdim. Yani orada bir alanı iyi kullanabildim. Orada biraz komedim var.
Golü yedik.
Sen burada golü yedin.
Golü yedik. Sağlam golü yedik.
Ben buradan çıktıktan sonra baba sen bir beni izle. Tamam mı?
Başlayayım bundan sonra. Kırmızı Kamyon'a geleyim. Bilenler var, bilmeyen yeni şu an öğrenecekler de vardır.
Evet.
Bir itfaiye projesi deniyor ama biz fragmanlarda işte itfaiye kıyafeti giyilmiş, itfaiyecilerin <clears throat> hayatı anlatılacak gibi net bir tanım var. Yani biliyoruz abi böyle farklı bir şeymiş diyoruz ama ya ilk şunu merak ediyorum ben. Bu dizide biz itfaiye hayatını ve itfaiyecilerin zorluklarını, yani bu hikayeyi işleyeceğiz ama ya burada drama olmayacak mı? Burada bir aşk olacak mı mesela? Ya da ya bu itfaiye dışında vereceğiniz mesajlar var mı bu dizide?
Yani şöyle, dram ve aşk dediğin fazlasıyla olacak.
Ciddi misin?
Zaten dram ve aşkın üzerine kurulu bir dizi aslında. Yani dramı ve aşkı daha çok göreceksin. İtfaiye kısmını belki biraz daha az göreceksin.
Ha, ana hikayede işliyorsunuz siz yine o mesajları da veren.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten itfaiyecilerin hayatı evet, yaşadıkları zorluklar, yaşadıkları güzellikler, kendi aralarındaki birlik ve beraberliği işleyeceğiz. Gerçekten onlar gizli kahraman olduğunu bu dizide herkes görecek. Gerçekten gizli kahramanlar. Yani bazen gözümüzden kaçırıyoruz ama aslında çok önemli yerleri olan insanlar olmalı.
İyi yakalamış gibi düşün fikir hakikaten. Şimdi mesela bakıyorum.
Evet, fikir çok güzel ama bunun yanı sıra da zaten biz bunları işledikten sonra zaten içinde çok ciddi bir dram barındıran, çok polisiye bir iş olan, yani aynı zamanda çok tatlı ufak komedisi de olan senaristimiz Meriç Demiray, çok, onun da ellerine sağlık, çok yönlü yazabilmiş, su gibi akıyor senaryo ve herkese hitap edebiliyor. Bir senaryodaki en önemli şey o. Yani çocukları çekecek olayımız da var. Orta yaşı çekecek de var. İleriki yaştaki tabii tabii çok iyi.
Formüle etmişsiniz bayağı iyi ya.
Yani o yüzden sadece itfaiye değil, öyle yanlış anlaşılmasın. Tabii ki itfaiye ana konumuz olacak ama içinde drama olacak, aşkı olacak, komedisi olacak.
Ya bir hayatı bir hikaye işleyeceksiniz aslında anladığım kadarıyla.
Evet, çok uzun soluklu, çok güzel bir serüven olacak.
Süper. Ama gör bak şu saatin ardında şimdi sevgili izleyicilerimiz bir şey çizikler, müzikler. Nereden ya? Savaştan mı geldiniz?
Bu evet şurada.
O?
Evet.
Hakikaten ya felaket bir durum var.
Yani şu an ben şöyle, ben hep genelde aksiyon işinde yer aldığım için biraz aslında aksiyona alışığım ama bu itfaiyecilerin hayatında çok daha farklı bir aksiyon var.
Nasıl geçiyor? Alış.
<laughs> Ateşe falan giriyoruz.
Abi o kıyafet ağır mı? Ağır mı o Değil mi?
Çok ağır. Ağır.
Tulum gibi bir şey.
Tabii.
Bir de şöyle biz danışmanımız da var zaten, yapım şirketi sağ olsun bize bir eğitim de aldırdı önden. Bizim bilmediğimiz şöyle bir durum var. Kıyafetleri biz giydiğimizde ya bunlar ne kadar ağır dedik, yani bunlarla nasıl hamle ediyoruz? Sonra bir danışman bize dedi ki sen buna ağır diyorsun ama bir yağmur yağdığında, sen bir su yediğinde bu kıyafeti o zaman görmelisin. 2 katına çıkıyor dedi. Ve o esnada mücadele ediyorsun ya birini kurtarmak için ya bir yeri söndürmek için.
Üf. Üf.
Çok gerçekten gizli kahramanlar. Yani ben içine girdiğimde çok daha iyi anladım. Olağanüstü bir saygım arttı onlara karşı. Ve sıkıntı şu, meslek sınıfı değiller. Biz aslında bu diziyle biraz da onu yapmak istiyoruz. Yani istiyoruz ki bunlar bir meslek sınıfına girebilsinler. Bu itfaiyecilik de bir meslektir. Bu böyle bir şey diyebilelim yani, diyete de bilelim. İnsanlar da bunu desin. Amacımız biraz da o olacak. Keyifli de güzel de bir iş.
Var var, hissediyoruz onu ya.
Evet.
Ben merak uyandırıyor hakikaten.
Evet.
Bakalım neye varacak yani bu iş. Şimdi bir challenge'a geçmek istiyorum. Şimdi bakalım ne cevaplar vereceksin. Bizim sabit program konseptimize biraz dönmek istiyorum.
Evet. Tamam.
En son en çok istediğin şey neydi?
En çok istediğim şey. Ya vallahi ben biraz sağlık, huzur kafasında bir adamım. Yani her zaman Allah'tan önce tek istediğim sağlık oluyor, sonra huzur oluyor. Çok şükür sağlığım yerinde, huzurumuz var. Bunun yanı sıra da istediğim şey iyi bir işte yer almak. Çünkü işi dediğim gibi çok seviyorum ve yapmak istiyorum. Yine Allah <laughs> çok şükür dualarımızı kabul etti. Güzel bir işe imza attım.
Var.
Çok istiyordum böyle bir iş. Hem kendimi gösterebileceğim, hem keyifli bir iş olsun diye çok böyle dileklerim vardı. İstediğim şeye sahip oldum şu an. Yani inşallah yayınlandığında da güzel reytingler alırsak uzun soluklu olur. Birçok insana hitap edebilirsek çok daha mutlu olacağım.
Ya zaten o coşkun hissediliyor yani normal bir projeye girişten daha farklı bir heyecanım var.
Evet. Tabii, evet.
O da muhtemelen bence projenin biraz da niş içerik olması, farklı bir hikaye.
Yani niş içerik olması, çok dürüst konuşayım. İlk defa başrol adı altında geçiyor benim ismim. Çok böyle şeylere takılan bir adam değilim ama şunu öğrendim, şunu gördüm. Yani bir başrol denildiğinde istemeden sana bir sorumluluk. Yani onlar sana yüklemese bile sen otomatikman beyninde lan diyorsun ki hani sana mı bağlı acaba bazı şeyler?
Tabii tabii.
Acaba ekstra ekstra bir şeyler mi yapman lazım? Onun sorumluluğu da ayrı bir heyecan veriyor.
Farklı bir segmente girmiş oldunuz.
Evet, farklı bir segment oluyor. İnşallah alnımızın akıyla yapacağız ya.
Olur, bence çok güzel olacak.
Vallahi.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
En çok hüzünlendiğim an zaten genelde her gün hüzünlüyüz. Şöyle hüzünlüyüz. Bu korona olayından dolayı gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Bir an önce üstümüzden defolsun gitsin istiyoruz. Haberleri izliyorum ben akşamları genelde. Vallahi izlerken baya baya bir böyle bir üzülüyor, canım sıkılıyor yani. Çok ciddi böyle bir kayıplarımız oluyor falan. Onlara çok üzülüyorum ya.
En son en çok neyi yanlış anladın?
Yani senin alanlarına geldik.
Benim alanlarıma geldik. Zorlama alanlarına geldik.
Baş tacı, hiç önemli değil. Şöyle, şuna da şöyle cevap vereyim. Mutlaka yanlış anladığımız şeyler oluyor ama ben biraz empati yapmayı seviyorum.
Rahatlatıyor değil mi empati?
Hem rahatlatıyor hem karşımdakini çok daha iyi anlamamı sağlıyor. Şimdi sen bana bir şey yaptığında kötü bir hamle, kötü bir söz veya yanlış bir şey olduğunda estağfurullah.
Haddimize değil.
Ama ben o esnada hemen bir fevri davranmayıp aslında bir empati yapmaya çalışıyorum. Neden böyle yaptın?
Öyle agresif bir adam değilsin.
Ben olsam böyle yapar mıydım gibi ufak bir kafada sentezliyorum. O yüzden böyle çok yanlış anlamamaya çalışıyorum. Biraz da dürüst bir adam ve dobra bir insan olduğum için soruyorum niye yaptın, neden? Yani ne oldu da bu hale geldin falan filan gibi.
Çok iyi ya. Kaldı mı böyle?
Sonra zaten yanlış anlaşılmayı otomatikman ortadan kaldırıyoruz aslında. Anladın mı? Çok da yanlış anlaşılmalara mahal vermiyor olabilirim.
Çok iyi bir şey değil mi bu ya?
Yapabilirsen iyi.
İlişkilerini de rahatlatıyordur o zaman.
Rahat tabii, güzel. Güzel.
Senin hayatında olmak varmış.
Gel babacığım.
Her an iyi ama bir şey.
<laughs> Gel bekleriz. <laughs>
En son en çok neye hayır dedin?
Vallahi sana bir şey diyeceğim, inanmayacaksın. En büyük sıkıntılarımdan bir tanesi de bu. Hayır diyemiyorum abi.
Hayır diyemem.
Hayır diyememekten dolayı çok canımın sıkıldığını ve yandığını hissettim. Artık hayır diyorum demeye başladım. Mesela çok sevdiğim arkadaşlarım çok uzak mesafelerde oturuyor. Çok yorgunum o gün. İşte gel akşam oturalım falan. Sırf onlar kırılmasın diye örnek veriyorum. Tamam diyorum. Halbuki hiç gidesim yok. Ama artık bunlara hayır diyorum.
Gitme abi.
Sen beni aradın gel.
Gitme abi.
Hayır abi gelmiyorum.
Ha, ben hariç gitme abi ya.
He, eyvallah.
<laughs> Yani zaten bunu
Tam hayır demeyi öğrendiğim an sen aradın biliyor musun gel diye. Aslında hayır diyebilirdim, Allah'tan istedim. Yoksa hayır demeye yer arıyorum ya zaten.
iyi olmuş ama insan bir kere tam öğrenince, tam alışınca buna gerçekten artık hayır diye.
<laughs> Bu sefer de her şeyi hayır hayır hadi lan gidin hiç gelmiyorum falan.
Aynen hayır diyebiliyor. Ya orada bir denge var ama işte kırma kırmama ama senin de hayatın ama o gerçekten çok şey.
Evet.
Arkadaşlar bazen gitmek istemiyor. Yani seviyorsun, onunla alakalı bir problem yok da ağır geliyor.
Tabii ağır geliyor. Ya bir de bir şey diyeceğim sana, yanlış anlama, İstanbul'un trafiğinde gerçekten bir yerden bir yere gitmek külfet ya.
Evet evet.
Yani hani biz Adana'da doğduk büyüdük diyoruz, orada yaşadığımız dönemlerde bir yerden bir yere 10 dakika 15 dakika abi. Buradan yani oturduğun semtten dışarı çıkabilmek yarım saat sadece.
Evet. Ama ben seninle ilgili bir şeyler öğrendim.
Hadi bakayım anlat.
Böyle kaliteli yaşamayı seven, hakkını veren, iyi yani.
Dinleyelim. Kaliteli yani yanlış şey yapmayalım. Şöyle kazancımıza göre iyi şeyler yapmayı seven bir adamım.
Yani
İyi bir yaşam tabii.
evet yani.
Bunu da herkes ister tabii canım. Yani sonuçta evet.
Tabii yok, kötü bir şey değil. Güzel bir şey bu aslında yani.
Ya kalite derken öyle marka düşkünü gibi falan filan değil.
Yok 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 aynen ama
Yani güzel yaşamayı, iyi yaşamayı böyle evet o tarz şeyi seviyorum.
kim bilir bilirsin nerede ne yenir, nerede ne <laughs> o hissettiriyor.
Bilirim, bilirim. Çok çok parçalandım bilirim. <laughs> Yani evet seviyorum.
Başlı başına bir konu aslında seninle konuşmamız gereken bu ya.
Şöyle evet. Evet.
Yani oluyor mu böyle gidiyorsun mesela hakikaten rezalet bir şey tabak geliyor veya hani şu performans almıyorsun ama seni mahvediyor. Bu ne diyorsun, agresif bir.
Ücret olarak mı?
Evet.
Tabii kesinlikle oluyor.
Bunlar seçebiliyor musun peki artık?
Oluyor. Şöyle bir kere pandemiden dolayı zaten bence herkes uçmuş durumda.
Evet, o da doğru tabii. Ya bu normal pandemi dışındaki hayattan bahsedelim.
Yani şu an pandemi dışındaki hayattan seçebiliyorum evet. Yani az çok anlıyorum ve zaten sürekli gittiğim birkaç mekan olduğu için artık onlar da beni tanıyor. Biraz da dediğim gibi dobra bir adam olduğum için baktım artık hesap bir şey geliyorsa oğlum diyorum şunu alın düzeltin, ayıp lan size yani hep geliyoruz gidiyoruz bari bize yapmayın falan şeylerim oluyor. Öyle muhabbetlerimiz oluyor.
Küçük kaçamaklar var mı? Ya atıyorum daha böyle ne bileyim gittin yarım ekmek köfteyi aldın ayrı.
Kesinlikle ben onlarsız zaten yapamam abi. Mesela benim oturduğum semtte ekmek arası balık ekmek var.
Aç.
Yani müthiş bir şey. Onsuz mesela ben yaşayamam. Taburede oturuyorsun. Denize sıfır, martılar geliyor. Balık ekmeğini söylüyorsun, yiyorsun. Onun keyfi başka. Bendeki en büyük özellik ne biliyor musun baba? Yani kendimi o konuda seviyorum. Ben bu kalemun gibiyim. Her yere ayak uydurabilirim. Ve çok da severek.
O çok iyi. Güzel bir şey mi?
Beni bugün köfteciye götür aslanlar gibi sanki o köfteci tezgahını oraya ben koymuşum.
Çok iyi ya.
Öyle on numara yerim, içerim, muhabbetim ederim.
Anlar mısın tat?
Beni götür üst seviye bir yere, neyse ne dedikleriyse artık. Orada da otururuz, muhabbetimizi ederiz falan.
Güzel bir şey ama bu.
Güzel tabii, güzel.
Hakikaten güzel.
Yani orayı da yaşıyorum, orayı da yaşıyorum aslında. Ve oyunculuk için çok önemli bir şey biliyor musun?
Adapte olabiliyorsun tabii.
Adapte olabiliyorum ve müthiş gözlem yapıyorum. Oyuncuda zaten en önemli şeyler gözlemdir. O yüzden faydasını görüyorum.
Anlar mısın tattan?
Abi şimdi Adanalıyız yani tabii anlarız ya.
O değil mi?
Yani sen desen ki gel seni kebaba götüreyim. Hayatta seninle gelmem. Biliyorum ki bana berbat bir <laughs> kebap yedireceksin. Bilemezsin. Ama ben seni götüreyim desem gözün kapalı gelmen lazım.
Abi orada et konusunda yani çok kötü olursa anlıyorum ama iyi anlayamıyorum ya. Aynı geliyor.
Abi sen hiçbir şey anlamıyorsun görünür. <laughs> Yani maşallahın var. Ama önemli değil, verirsin. <laughs>
2-0 oldu. Goller yemeye devam ediyoruz.
Verirsin.
İnşallah bir gün adı.
Bir saç ektireceğiz, bir kilo verdireceğiz. Al sana Sean Connery ya. Ha, gözlükleri çıkar Sean Connery. <laughs>
Abi boşluk doldurmaya geldik. Konuyu değiştiriyorum hemen. Sadece nokta nokta anlarımda huysuz olurum.
Açken. Yani açken ben değilim ama açken evet.
Ben değilim. Çoğu kişi öyle biliyor ama aslında doğrusu...
Ya çok duygusal bir adamım, naif bir adamım aslında. Yani dışarıdan böyle o dizilerin etkisinde kalıp da vara hurra böyle asarım kese. Hiç öyle değilim yani. İnsan olduğumuzu düşünüyorum yani.
Evet onu. Bunu yansıtıyorsun zaten.
Evet.
Şimdi asıl benim gol atacağım.
At babacığım. Şu an 2-0 mı?
Gerileceğin aynen öyle.
Hiç gerilmem Allah'ın izniyle.
Abi bu nereden çıktı diyeceğim bölüme geldik.
Hadi bakayım.
Beklentiyi arttırıyorum ama. Sadece o bilecek bölümün ismi. Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın?
Yani abi ben her şeyi anlatıyorum yani.
Ha öyle üstü kapanmamış bir şeyin yok mu geç?
Yok abi hiçbir şeyim yok ya.
Defterleri kapattım diyorsun.
Hiçbir şeyim yok. Gerçekten çok biraz şeffaf yaşıyorum yani. Allah hiç öyle bir sakladığım, gizlediğim bir şey yok.
O çok gizemli büyülü bir şey olmasa da gerek yok. Bir şeydir, basit bir şeydir ama mesela o an söyleyememişsindir.
Ya mesela şunu söyleyeyim o zaman.
Ha.
Ha, öyle bir şeyim var. Mesela ben küçüklüğümden beri biz iki kardeşiz.
Annem genç yaşta anne olduğu için bizi dışarı çıkarttığında gezdirirken yaşlı bir kadın geliyor, diyor ki bu çocuklar çok tatlıymış, sen de gençsin, bilmezsin, bunlara nazar değer. Bunların üstünü tülbentle ört. Annem de bizi tülbentle örtüyor bu başa sarılan. Ben yıllarca onu koklaya koklaya uyuyorum. Adını da Naynay koyuyorum. Onun adı Naynay. Mesela ben onu böyle böyle evet enteresan bir şey.
Abi ne diyorsun sen?
Mesela abi ne yapalım, doğal yani, böyle bir şeyimiz var.
Milyonlar şu an bizi izliyor biliyor musun?
Beraber olduğum insan ilk başta tabii bilmiyordu. Sonradan ona anlattım bunu, söyledim, dedim böyle bir nay nay durumumuz var.
Çok iyi ya.
Evet.
Çok iyi. Ne dedi?
Hala öyle. Şaşırdı tabii, önce bir hoşuna gitti. Sonra bir böyle bir merakla baktı. Sonra ver bir koklayayım dedi. Allah Allah, ben o kokuyu alamam dedim. Kimse alamaz onu, bir tek ben alıyorum.
Abi çok otantik bir şey bu ya.
Evet. Hala onunla uyuyorum mesela. Asıl adı Naynay. Yalnız kaldığımızda kuzu diyorum <laughs> falan.
Ne diyorsun Mücahit? Sen kendine... Mücahit çok sever böyle şeyleri zaten.
Evet abi ya.
Hakikaten ya.
Küçükken örtmüş o alışkanlık. Benim birader mesela bıraktı. Biraderi bu konuda takdir ediyorum. O bırakabildi. Ben bırakamadım abi, bilmiyorum. Yani onsuz uyuyamıyorum. Mesela gidelim bir yere. Sen beni tatile çağır. Benim onu mutlaka çantaya koyma. Çantaya koymadım. Yok ya, ben uyuyamam. Anca nasıl uyurum? Çok bitikler, gözüm böyle düşecek falan. O da verimsiz bir uyku olur.
Son zamanların, son ayların duyduğum, dinlediğim en egzantrik ve böyle ilgi çeken anlarından bir tanesi.
En güzel haberi hadi. Evet. Ya anne kokusu işte, annenin vardır ya o şeyi. Anamıza hala düşkünlüğümüz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin inşallah.
Hepimizin inşallah, sizinki de hayattadır.
Evet.
Çok şükür. Çok selamlarımı söyle.
Baş üstüne onların da çok var zaten.
Ellerinden öperim.
Tanıyorlar da zaten dizilerden.
Allah razı olsun. İnşallah bir gün geliriz yemek mi? Ev yemeğini de özledik bu arada. Hep dışarıdan yiyoruz. Bir gün yemek yaparlarsa vallahi yeriz ha.
Değil mi? Başımızın üstüne yeriniz var.
Sen maşallahın var yani. <laughs> Sen <laughs>
Ya bizim kendini affettireceğin bir yandasın şu an. Seni dinliyor. Anlatır mısın?
Ya abi şimdi bir şey diyeceğim ama yani sorularım bana göre şöyle. Ben yalan söylemediğim için affettirecek bir durumum yok. Yani öyle sıkıntılar yani bu sorular şimdi şöyle oğlum hiç mi?
Ha.
Vallahi söyle çünkü çok
Olmayabilir canım. Benim
ya bir yere gideceğim mesela, gidiyorum ben diyorum veya bir şey yapacağım yapıyorum diyorum falan filan.
oluyor zaten böyle cevap veren. Benim affettirecek bir şeyim yok diyor mesela.
Evet.
O var.
Yani yok.
Olmayabilir.
Çünkü şey hep anlatıyor veya ben mesela beraber olduğum insanla zaten her şeyi beraber yaptığım için yani kaçamağım olmadığı için, yanlış bir şey yapmadığım için hep şeyiz, gel beraber gidelim, gel beraber.
Ratingsiz bir hayat bu.
Evet yani sakin, güzel, düzenli. Ben düzenli hayatı severim.
Evet, evet. Evet.
Öyle daldan dala daldan dala gençliğimizde vardı o işler, bıraktık o işleri.
Anlaşılıyor. Geleceğiz. O sürprizi gerçekten anlamamıştı.
<laughs>
Oldu mu hiç öyle bir şey?
Olmadı.
Ha. Sürpriz yapar mısın böyle?
Çok yapmam çünkü. <laughs>
Peki asıl Zurna'nın dediği yere geldik. Son soru, bu bölümün son sorusu. Kurtarıyoruz seni bu bölümden. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin? Edemem deme.
Yok seviyorum. Ederim derken.
Bunun yansımasını mesela ben şu an dinlediğim adamın aşk diye bir şey var mı sence bu arada?
Yani vallahi benim yaşadığım kadarıyla var. Sen yaşayamadıysan bilmiyorum.
Var. Nasıl bir şey? Yansıması sende ne oluyor? Nedir? Nasıl tanımlıyorsun?
Pozitif işte.
Pozitifin daha sıcak. Nedir? Heyecan mıdır?
Yani heyecan.
Uyuyamamak mı?
Evet, uyuyamamak belki ilk başlarda. Ama sonrasında da her dakika onu görme heyecanı oluyor.
Tamam.
Onunla beraber uyanma heyecanı veya işte onunla beraber plan yapıp program yapıp bir şeyler yapma. Hep yanında olma isteği falan.
Peki seni şekillendirdiği durumu ne oluyor bu duygunun? Ne katıyor sana veya götürüyor?
Ya vallahi kattığı şey aslında bana biraz olgunluk katıyor bu.
Ben onun...
Beni biraz aşkın olgunlaştırdığına inanıyorum.
Peki mutluluğun getirdiği bir süreç midir aşk, yoksa içinde acının da ve üzüntünün de olduğu bir şey midir sence?
Yani acı ve üzüntü bence iki tarafa bağlı. Eğer iki taraf birbirine yanlış yapmadığı sürece, bir acı yaşatacak durum yaşanmadığı sürece ben aşkın acı veya hüzün olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi mutluluk olduğunu düşünüyorum. Ama bazı imkansız aşklar var ya.
Seni hep mutlu etmişler abi anladığımız kadarıyla.
Vallahi hep etmediler. Şu an hayatımda olan insan çok mutlu ediyor. Şöyle o Türk filmlerinde olan hani böyle işte isteyip de varamamış zengin kız işte fakir olan istedi vermediler falan filan.
Hı hı. Oldu mu öyle bir şey?
Orada herhalde aşkın acısı ortaya çıkıyor.
Ha.
Kavuşamamak, ulaşamamak. Anladın mı? Onlar bu duygular aşk acısını ortaya çıkarıyor. Ama berabersen ve her şey güzelse sen bir aşkın acısını niye yaşayasın ki?
Ne güzel konuştun. Mutluluk konuşturuyor.
Yani dayı biz de evet.
Valla bayağı iyi. Şair gibi.
Yok be, şu an bir anda içimden geldi söyledim.
Çok iyi. Bayağı iyi konuştu. Ama söyletene de bakmak lazım. Buradan kendisine selam olsun, kim bilmiyoruz da.
Tabii tabii. Tabii evet, selamlar.
Çok utanmıştım.
Ya çok utandım evet. Neyde utandım biliyor musun?
Nerede?
Abi bir gün bir yazlık yerde yürüyorum. Bir tane abi var. Çok saygı duyduğum, sevdiğim fakat çok konuşuyor. Yani acayip öyle böyle değil. Biraz da darlıyor böyle. Yolda ben yürüyorum. Kalabalık da tabii karşıdan geliyor ama tabii seçemiyorsun kim var kim yok. Normal sen yürüyorsun. Elimde de telefon, bir baktım bu abi arıyor. Ben de böyle hani yürürken baktım böyle o arıyor. Böyle indirdim, açmadım telefonu. Abi 30 saniye sonra karşıdan geldi.
Üf.
Oğlum dedi arıyoruz açmıyorsun, hem de bakıp açmıyorsun falan böyle.
Kötü.
Orada çok utandım. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
Kötü bir durum.
Allah dedim. Vallahi abi arayacaktım da şu yoğunluk gitsin de şu yurda yürüyeyim, sağa döneyim, sola döneyim falan.
Kötü bir durum yani.
Orada bir utandım yani, bir renkten renge girdim. Zaten biraz kızarıyorum, öyle bir yapım var.
Üzerine düşündükçe kendimi tanıyamıyorum.
Çalışkan bir adam olduğumu gördüm.
Beklemezdin ama gördün.
Evet gördüm. Yani bu kadar kendimi azimli olarak görmüyordum ama belki çok yaptığım işi severek yaptığım için de olabilir. Çok azimliyim, çalışmayı seviyorum. Kendim de bunu gördüm. Bu beni biraz şaşırttı. Vay be dedim. Demek ki sen dedim isteyince yapabiliyorsun dedim yani.
O gün o kararı verseydik bugün ne olurdu acaba?
Ya benim bir basketbol geçmişim var. O gün o kararı verseydim bugün basketbolcu olabilirdim.
Vay. Parayla elde edemeyeceğim bir duyguydu.
Parayla elde edemeyeceğim birçok duygu var canım ya. Mutluluk var.
Yaşadığın bir an.
Huzur.
Bir duygu ya da bir...
Abi yaşadığım ana eğer geleceksek zaten benim şu anki yaşadığım an, her an parayla hiçbir şekilde elde edemezsin.
Vay, çok güzel.
Yani çünkü o kadar güzel anlar yaşıyoruz ki, insanlardan o kadar güzel tepkiler, olumlu tepkiler alıyorum ki ben şu an sokağa çıktığım zaman herkes bana bir kardeş, bir evlat, evin çocuğu muamelesi yapıyor. Ve bunu parayla değil dünyaya versen alamazsın yani.
Çok iyi ya.
Bu çok önemli bir duygu, çok güzel bir duygu. Yaşaması da çok keyifli. Bunu dengede tutabilmesi de biraz zor ama çok güzel bir duygu. Yani Allah bunu gördüğümüzden geri koymasın. Çok da alıştık bu duyguya. Bu evin çocuğu olma durumu beni çok mutlu ediyor. Yani hem işimizi güzel yaptığımızı gösteriyor. Ve dediğin gibi parayla hiçbir şekilde bunu satın alamazsın yani.
Bir de özellikle şu hikayenin ben bu evin çocuğu durumunu çok daha geniş milyonlara ulaştıracağını da düşünüyorum.
Evet.
Farklı yerlere gideceğini düşünüyorum yani.
Ya evin çocuğu şöyle, oyunculukta çok teknikler var. Tabii ki önemli. Ben biraz daha samimiyetten yanayım. Biraz samimi olunca, yani mesela şu an muhabbet ediyoruz ve gerçekten samimi bir muhabbet oluyor değil mi? Yani ben bunu hissediyorum, sen bunu hissediyorsun, abi bunu hissediyor.
Fazlasıyla, fazlasıyla.
Bu samimiyeti tabii derecesini kaçırmadan da bunu ekrana, oyunculuğa yansıttığın zaman otomatikman evin çocuğu oluyorsun. Ayşe abla diyor ki, aa ya bu çocuk diyor aynı bizim Mehmet. Mehmet diyor ki aa aynı benim işte Ali abim. Öbürü diyor ki falan.
Orada da bağ koparmadığın zaman bu oluyor işte.
Yani evin çocuğu olunca aynı şey, seni bir anda böyle kucaklarını açıyorlar, alıyorlar, benimsiyorlar. Anladın mı? Onu yapabilmek çok güzel. Ben onu biraz yaptım harikayım demiyorum. Asla öyle bir şey yok. Yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışmaya da devam edeceğim. Öyle öyle böyle her evde bir yerimiz olsun istiyorum yani. Kapıyı çaldık mı aç kalmayız ha dayı.
Öyle ben kesin Anadolu'nun nerelerine gitsen neler olur kim bilir.
<laughs> Evet, evet.
Kapanış sorusuna geldik.
Gelelim.
Gelmeden önce virgül atmak istiyorum. Dinledikçe şaşırdığım bir içerik oldu. Pozitif bir şeyden bahsediyorum. Bir hatiplik durumu da var sende. Yani çalışıp gelmiş olsan, ki hakeza öyle bir şey olmadı.
Vallahi hiç, hiç, hiç.
Çalışıp gelmiş olsan bu cevaplar gelmez. Hani doğallıkla beraber arkadaşımız da iyi şey yapar, sever böyle şey. Gözlerinden anlıyorum. Bazı şeyler de programlardan sonra şey oluyor yani böyle bir hani <clears throat> gitme moduna geliyor.
Eyvallah.
Sabaha kadar konuşmak istediğim bir içerik oldu.
Ya vallahi çok sağ ol.
Ağzına, kalbine, yüreğine sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum bizi buraya çağırdığın için.
Estağfurullah, rica ederim. Yani bir onsa bin, 100.000 oldu benim seninle alakalı içimdeki heyecan.
Yani çok memnun oldum. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde ben de seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Kapanış sorusu.
Evet. Yallah.
Son terleme. Dilediğin kişiye, dilediğin soruyu 83 milyonun izlediği bir programda sorma imkanı verildi sana. Bu kim olurdu ve ne sorardın?
Kesinlikle böyle sormak istediğim bir şey var ama hayatta açıklayamam böyle.
Uf. Çok merak ettik ya. Soruyu sorabilir misin? Kim olduğunu söylemeden.
Yani neden ya diye başlarım.
Sorusunu alabilirim.
Nedenle başlarım. Neden, niçin ile başlarım.
Dersin. Tamam.
Evet.
Burada keselim biz.
Bence keselim dayı.
Bence de ben hissettim.
Yoksa bizi kesecekler.
<laughs> Ben hissettim onu aynen.
<laughs> Eyvallah.
Ağzına sağlık tekrardan.
Ben çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel, çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz.
Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum.
Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Her zaman çağırırsan gelirim.
Her zaman, her zaman.
Seve seve. Vallahi muhabbet, sohbet etmeyi seviyorum işte.
Aynen, aynı şekilde.
Her zaman çağırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Projede inşallah güzellikler getirir.
Çok inanıyorum.
Bol reytingli.
İnşallah getirecek ya. Çok güzel bir iş olacak. Pozitif bir iş olacak. Uzun soluklu, güzel bir serüven olacak.
İnşallah. Biz de inanıyoruz buna. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Eyvallah.